Kamera, klaket
ve motor.
Oh. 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 Biraz yardım eder misiniz lütfen?
Kamera, klaket
ve motor.
Oh, oh, oh.
Acaba bu da yani bu, bu da filmde yer almalı mı? O ipini, o ipini kaybetti. <laughs>
Arkada kim var?
Benimki.
Pekala kestik, çok güzel oldu.
Ne kadar da yeteneklisin. İyi bir çekim oldum. Evet, sen sevimli bir poposun. Şu haline bak, şu haline bak.
Klaket
ve motor.
Andy eve dönmeden geri geleceğiz. Ne? Siz neye gülüyorsunuz? Hı? <laughs> Çok komiksin Woody.
Çocuklar, güneş batmak üzere. Şu maskaralığı bırakın da çekime başlayalım.